Melek teyze bahçeden 96 kilogram domates ve 88 kilogram salatalık toplamıştır. Melek teyze domateslerle salatalıkları birbirine karıştırmadan her birine eşit kütlede olacak ve artmayacak şekilde torbalara paylaştırmıştır. Torbaların kütlesi kilogram türünden tam sayı olduğuna göre Melek teyze bu iş için en az kaç torba kullanmıştır diyor. Biz 96 ve 88 kilogramlık bu malzemeleri poşetleme yapacağız. O zaman bunları bölebileceğimiz en büyük ne olması lazım? Poşetin kapasitesi. Onu bir bulalım. 2'ye bölüyorum. 48 ve 44 ortak bölen. 2'ye böldüm. 24, 22 ortak bölen. Tekrar 2'ye böldüm. 12 ve 11 ortak bölen. Bence bundan sonra artık duralım. Çünkü burada artık aralarında asal geldiler. Yani bir daha ortak bölünmezler. Bizim demek ki poşetlerimizin kapasitesi 8 kilogrammış. Biz 96'yı 8'e böldüğümüzde bakın 12 poşet gelecek torba. 88'i 8'e böldüğümüz zaman da buradan da 11 poşet gelecek. O halde bunların toplamları olan 23 tane poşetle bu işi en az bir şekilde tamamlarız. Cevabımız B şıkkı olur. Aşağıda uzunlukları hariç özdeş iki çubuk verilmiş. Bu çubuklar kesilerek eşit uzunlukta parçalar elde edilmiştir. Buna göre elde edilen parça sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi 120 ve 150'nin en büyük ortak bölenine bakmamız lazım. Ancak bir kolaylık sunayım. Şuradaki sıfırları atın. En son sıfırını eklersiniz EBOB'unuza. 12 ve 15'i biz 3'e bölebiliriz. Böldüğümüzde 4, böldüğümüzde 5 geliyor. Amaç burada zaten ortak böleni bulmak olduğu için 4 ve 5 geldikten sonra artık bırakalım. Çünkü aralarında asal geldiği için daha da ortak bölen çıkmaz. Yani aslında bizim 3 ve 0 eklediğimiz zaman 30 santimmiş bizim buradaki EBOB uzunluğumuz. Peki ben 120'yi 30'a böldüğüm zaman elime 4 tane parça çıkacak. 150'yi 30'a böldüğüm zaman da 5 tane parça çıkacak. O halde toplam 9 tane çubuk parçası elde etmiş olacağız. Cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdaki bidonların birinde 60, diğerinde 50 litrelik bir zeytinyağı ve ayçiçekler var. Bu bidonlardaki yağların tamamı birbirine karıştırılmadan her şeyde eşit miktarda yağ olacak biçimde şişelere aktarılacak. Bunun için en az kaç şişeye ihtiyaç vardır diyor. Yani bölebileceğimiz en büyük sayıya bakmamız lazım önce. Yani EBOB bakacağız. Yine bir kolay söyleyelim. Sıfırları sildik. 6 ve 5. 6 ve 5'e bölebileceğim ortak bir sayımız maalesef yok. Yani 1 olacak. Dolayısıyla bir de sıfırımız var. Yani biz bunları maksimum 10'a bölebiliriz. 10'a böldüğümüzde burada 6 tane şişe olacak. 5'i de yine aynı şekilde gördüğümüz zaman 50'yi de 10'a böldüğümüz zaman burada da 5 tane şişe kullanmış olacağız. Dolayısıyla bizim burada kullanabileceğimiz en az şişe sayısı 11 tane olacak. Cevabımız C şıkkı olur.
Aşağıda dikdörtgen biçiminde bir levha verilmiş. Bu levha hiç parça artmayacak şekilde eş kare levhalara ayrılmış. Buna göre elde edilen parça sayısı en az kaçtır? Şimdi kareye ayıracaksak bizim burada 126 santimetrede 72 santimetrede bölebileceğimiz en büyük sayıya ihtiyacımız var. 126 ve 72. Bakın kolay bir EBOB bulma yöntemi göstereyim ben öğrencilerime. İşimiz kolaylaşsın. Şimdi bu sefer 9'un katları hocam nereden anlıyorsun? Biz 6. sınıf gördük. Yani 6. sınıfta 9'a bölünebilme dediğimiz bir şey vardır. Rakamların toplamları 9 yapıyorsa 9'a bölünür ya da 9'un katı oluyorsa. 9'a böldüğümüzde zaten burası 8 gelecektir. Burada 9'a böldüğümüz zaman da 12'de 9 bir defa. Buradan 3, 36 geliyor. 4, 14 geldi. Tekrardan bölebilir miyiz? Evet bakın tekrardan bölebiliriz. 2'ye böleyim tekrardan. Burada. 2'ye böldüğüm zaman 14'ü ne gelir? 7. 8'i 2'ye böldüğüm zaman da 4. Aralarında asal geldi mi? Bitti. O zaman ne elde ediyoruz biliyor musun? Bakın 9 kere 2 18 santimetre bizim burada karelerimizin kenarlarını seçebileceğimiz maksimum uzunluk. Bir güzellik daha var. Hemen onu da söylemiş olalım. Bak burada şunu söyleyeceğim. Benim 126 santimetreye toplam, bakın 126 santimetreye toplam 7 tane kare parçalama hakkım doğuyor. Aynı şekilde 72 santimlik olan kısmında 4 tane kare parçalama hakkımız doğuyor. O zaman içeride toplam kaç tane kare olduğunu sorduğu için 7 çarpı 4'ten elimizde 28 tane kare olacaktır. Cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdaki kutuda renkleri dışında özdeş bilyeler bulunmaktadır. Bu kutudaki kırmızı renkli bilyelerin kütleleri toplamı 180, mavi renkli bilyelerin kütleleri toplamı da 190 gramdır. Buna göre bu kutudaki bilye sayısı en az kaçtır diyor. O zaman bizim 180 gramla 190 gramın EBOB'una bakmamız gerekecek ki oradaki bir özdeş bilyenin ağırlığı en fazla ne olabilir ona bakalım. Birer sıfır atalım. Kolay EBOB bulma işi. Bakın 18 ve 19 aralarında asal olduğu için bunlar en fazla 1'e bölünürler. 1 bir de yanında 0 olduğu için burada EBOB 10 gelecek. Yani bir bilye 10 gram olacak o zaman en fazla. 180'i 10'a böldüğümüz zaman 18 adet. 190'ı 10'a böldüğümüz zaman da 19 adet bilye çıkmış olacak. Toplam bilye sayımız da en az 37 olur. Cevabımız D şıkkı oldu. Bir manavda 1 kilogram portakalla 1 kilogram armutun satış fiyatları eşittir. Bu manavın salı günü portakal satışından elde ettiği gelir 126, armuttansa 153 liradır. Salı günü sattığı portakal ve armut miktarı kilogram cinsinden tam sayıysa bu tam sayının toplamı en az kaçtır diye soruyor. Bizim önce portakal ve armutumuzun satış fiyatlarını bulmamız lazım. Onlar aynı paraymış. Birine 126 lira, birine 153 lira elde ediyorsak aynı parayı toplaya toplaya elde edeceksek 153'te 126'nın ortak bir böleni olması lazım. Yani EBOB bakacağız. Kolay EBOB bulma yöntemi gösterelim. 153 ve 126 Bu sayıların rakamlarını topladığımızda 9 yapıyor ki 9'a bölünebilme kuralında rakamların toplamı 9'un ve 9 ve 9'un katıysa oluyordu. O zaman 9'a bölebiliriz. 153'ü 9'a böldüğümüz zaman 17. 126'yı 9'a böldüğümüz zaman da 14 kalır. Aralarında asal geldiler mi? Evet geldiler. O zaman bizim 9 liralık bir satış fiyatımız varmış. Bunu öğrendik. Bakın portakalın satış fiyatı ve armutun satış fiyatı 9 lira. Ne istiyor? Ne kadarlık sattık diyor. 153'ü 9'a böldüğümüzde zaten 17 gelmişti. Demek ki 17 kilogramlık bir armut satışımız olmuş. 17 kilogram armutsa o zaman geri kalan bu 14 kilogram da portakala ait olan satışımız olacaktır. O halde 17 artı 14'ten bu toplam en az 31 kilogram olarak A şıkkında bulunur. Bir okuldaki tüm 7. sınıf ve 8. sınıf şubelerinde eşit sayıda öğrenci vardır. Bu okulda 225 tane 7, 125, 175 tane de 8. sınıf öğrencisi olduğuna göre bu şubelerdeki öğrenci sayısı en çok kaçtır diyor. Şimdi 7. sınıflardaki 225 ve 8. sınıflardaki 175 tane öğrenciye ulaşabilmemiz için her sınıfta eşit sayıda öğrenci olduğunu bildiğimizde mesela 20'nin katlarında 225 ya da 175 yok, olmaz. Yine aynı şekilde 15'in katlarında 175'e de ulaşamayız. O da olmaz. 30'un katlarında 175'e de 225 yok. Burada 25 olmak zorunda çünkü bu şıklara göre hepsi sadece 25'e bölünebiliyor. 225'te, 175'te. O halde cevabımız C şıkkı olacaktır. Kenar uzunlukları 60 metre ve 72 metre olan dikdörtgen biçiminde bir tarlanın etrafına eşit aralıklarla fidan dikilecek. Bahçenin köşelerine de birer fidan dikildiğine göre dikilen toplam fidan sayısı en az kaçtır diye soruyor. Bir tane dikdörtgen çizelim. Kenar uzunluklarımızı da 72 metre ve 60 metre olarak yazalım. Eşit aralıklarla dikeceksek ve az fidan dikmek istiyorsak olabildiğimiz kadar aralıkları büyük tutmamız gerekecek. Bunun için de tabii ki EBOB bakmamız gerekiyor. Bölebileceğimiz en büyük sayıyı düşünmemiz lazım. 72 ve 60'ın EBOB'una bakalım. Yazıyorum şimdi. 2'ye böldüm. 36, 30 ortak bölündü. 2'ye böldüm. 18, 15 ortak bölündü. 3'e böldüm. 6 ve 5 ortak bölündü. Bakın 5 ve 6 aralarında asal geldiği için artık olmaz. O zaman bitti. Ne geldi? 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. Demek ki 12 metre aralıklarla biz bunları yerleştirecekmişiz. Bakın 72'yi 12'ye böldüğümüzde 6 tane gelecek. Demek ki bu sıraya 6 tane yerleştirebiliyoruz. Yine aynı şekilde 60'ı 12'ye böldüğümüz zaman da bu sıraya da demek ki 5 tane yerleştirebiliyoruz. Çevreye yerleştirdiğimiz için 6 ile 5'i topluyorum. Biliyorsunuz kısa ve uzun kenarın toplamının iki katıdır çevre. 11 çarpı 2'den demek ki 22 tane fidan yerleştireceğiz. Cevabımız B şıkkı olur.
Bülent Bey otoyolda ilerlerken aşağıdaki tabelayı görür. Bülent Bey aracını tabelayı gördüğü andaki hareket hızıyla sürmeye devam etmesi durumunda Ardeşen ve Pazar ilçelerine varış sürelerinin dakika cinsinden birer tam sayı eşit olacağını hesaplar. Buna göre Bülent Bey'in tabelayı gördüğü anda aracının saatlik hızı en çok kaç kilometredir diye soruyor. Şimdi en çok dediği için ben 120'yi deneyeceğim mesela. Ancak bu bizim bir saatte gittiğimiz bir süre. Bir saatte 120 kilometre diyorum. Ben bunu şeye çevireceğim. Dakikaya çevireceğim. 60 dakikadır bir saat. 60 dakikada 120 kilometre ise 1 dakikada ne kadar olur diye bakıyorum. 60'a böleceğim. Burada da yine aynı şekilde 60'a böldüğüm zaman 2 kilometre olduğunu görüyorum. 1 dakikada 2 kilometre gittiğinde biz şunu anlıyoruz. Buradaki 26 kilometre ve 30 kilometre hepsi 2'nin katları. Dolayısıyla 26 kilometre gitmesi için ne yapması lazım? Kilometrenin yarısı kadar bir süre geçmesi gerekiyor. Bakın 13 dakika geçmesi gerekir Ardeşen'e gitmesi için. 30 kilometre gitmesi için de 15 dakikalık bir süre gerekiyor. Bu da pazar için her ikisi de bakın dakika cinsinden bir tam sayıya eşit olmuş oldu. Dolayısıyla 120 kilometrelik hızı bizim burada Ardeşen'e ve pazara tam sayı cinsinden dakika olarak gitmemizi sağlamış oldu. Cevabımız D şıkkı olur. Aslı bir teknoloji mağazasından aşağıda fiyatları verilen cep telefonu ile dizüstü bilgisayarı satın alır. Aslı bu ürünlerin ödemelerini farklı kredi kartları kullanarak taksitle ödeyecek biçimde yapmıştır. Aslı'nın hem cep telefonu hem de dizüstü bilgisayar için ödeyeceği aylık taksit tutarları TL cinsinden birbirine eşit tam sayılardır. Buna göre bu taksitlerin tutarı en çok kaç liradır diye soruyor. Şimdi 7200 lira ve 9600 liralık ürünlerimiz var. Ve bunların biz ödemelerini taksitle ödemek istiyoruz. Taksit ödeyeceğimiz tutarlar birbirine eşittir diyor. O zaman bu 7200 lirayı ve 9600 lirayı bölebilmemiz gerekiyor. Bakın 1600 7200'ü aynı bölmeyecektir. O yüzden buna hiç gerek yok. 1800 böler. Ancak 1800 7200'ü bölüyor. 9600'e bölmeyecektir. O yüzden bu da olmaz. 21.000 72.000 7200'ü bölmez. Bakın 24.000 hem 7200'ü böler. Çünkü 3 defa çarptığımızda olur. 2400'ü 4 ile çarptığımız zaman 9600'de olur. Demek ki taksitlerimiz en fazla 2400 lira olacaktır.
İki bidondan birinde 26 kilogram siyah zeytin, diğerinde 32 kilogram yeşil zeytin vardır. Bu bidonlardaki zeytinlerin tamamı birbirine karıştırılmadan her pakette eşit kütlede zeytin olacak biçimde paketlere konuluyor. Buna göre en az kaç pakete ihtiyaç vardır diyor. Peki olabilecek en büyük pakete koymamız lazım ki kapasite olarak çok fazla paket kullanmadan işimizi tamamlayalım. 26 ve 32'nin EBOB'una bakalım. 2'ye böldüm. 16 ve 13 geldi. Aralarında asal geldiği için zaten 2'den başka olmayacaktır. O zaman 2 kilogramlık koyduğumuzda birinde 13 tane pakete ihtiyaç duyarız. Diğerinde de gördüğünüz gibi 16 tane pakete ihtiyaç duyarız. Bunların toplamları olan 13 artı 16'dan en az 29 pakette bu iş tamamlanır. Cevabımız A şıkkı oldu.